Herkese merhabalar. Ferdi Özdemir ben, Safir e, Allah konuşturdu Pearl Master Ferdi Özdemir arkadaşlar. Şimdi back office'te hakkımda, yani back office'in size hakkımda bölümünü sizin telefonunuzda şu sol üst tarafta üç çizgi vardı. Buraya tıkladığınızda hakkınızda bölüm açılacak arkadaşlar. Bakın hakkımızda tıkladığında takım ağacı, sponsor ağacı ve hakkımızda yazar. Tıkladığınızda buradan e, ilk açılan sayfa kimsin, nesin, burada bunlar yazar, telefon numaranı. Şu üst tarafta profil kısmıdır, yani bu şekilde. Fotoğrafınızı değiştirebilirsiniz, fotoğraf koyabilirsiniz. Adres bölümünde de adresinizi değiştirip güncelleyebilir, kaydedebilirsiniz. Bankacılık kısmında da şirketten para transferi etmek istediğinizde e, istediğiniz bankanın I B A N'ını yazarak hesap kimin adına kayıtlıysa, yani kendi adınız olması lazım. Kendi adınızı yazaraktan kaydet butonuna basarak şirkete bankacılık hesabınızda gönderebilirsiniz. Hesap bölümünde ise back office şifrenizi, yeni şifrenizi yazarak sıfırla dediğinizde back office şifrenizi güncelleyebilirsiniz. Bir de burada subdomain adresi vardır. Bakın arkadaşlar, subdomain ayarları diyorlar. Sol sağ diyorlar. Subdomain ayarı nedir? Bir arkadaşın size sen ne iş yapıyorsun, bununla ilgili bir sayfan var mı dediğinde buraya kendi adını belirliyorsun. Atıyorum benimkisi milyonerferdi nokta onemore global nokta com. Ben bu kişiye bu linki gönderdiğimde, kişi bu linki tıkladığında onemore International sayfası açılıyor aslında ama benim sayfam. Kişi orada ürünlere bakıyor, çözüm planına bakıyor, her şeye bakıyor. Daha sonra ürün satın almak istediğinde, kendi kendine kayıt yaptığında, indirimli müşteri gibi kayıt olduğunda ben sağa seçtiğim için sağ tarafıma bir düşer ve sabah kalktığımda benim bir bakıyorum ki altında yeni bir kayıt oluşmuş. Farkında bile olmadan. Bu da subdomain adresinizi mutlaka yapın ve kayıtlarınızda gerçekleştirin. Bir sonraki videomda size e, wallet transferi nedir, nasıl yapılır, para nasıl çekilir, para nasıl gönderilir, bununla ilgili video yapacağım. O yüzden bir sonraki videomu kaçırmayın. Şimdiden görüşmek üzere.